Antik harikalara hayran kalıyorsanız bunu izlemelisiniz. Çünkü Pantheon sadece eski değil, adeta ölümsüz. Nasıl mı olduğunu merak ediyor musunuz? Pantheon herhangi bir antik yapı değil. Yaklaşık iki bin yıl önce inşa edildi. Devasa kubbesi hala dünyanın en büyük desteksiz beton kubbesi. Ama asıl ilginç kısım şu, hepsi Roma betonu sayesinde. Yaklaşık bir asır sonra çatlayan ve ufalanan modern betonun aksine Roma betonu zamanla daha da güçleniyor. Antik mühendisler, betonlarına volkanik kül karıştırarak küçük çatlakları iyileştiren ve binayı depremlerden, savaşlardan ve yüzyıllarca yağan yağmurdan sonra bile kaya gibi sağlam tutan kimyasal bir reaksiyon oluşturdular. Bilim insanları bugün bile bu antik formülün sırrını çözmeye çalışıyor. Yani bir dahaki sefere Pantheon'u gördüğünüzde unutmayın, o sadece ayakta durmuyor. O gelişiyor. Tarihten daha fazla şaşırtıcı hikaye ister misiniz? Şu abone ol düğmesine basın ve antik dünyanın sırlarını açığa çıkarın.